Arkadaşlar merhaba. Videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Kamuran Arslan ben. Yine güzel bir mantar avıyla sizlerle birlikteyiz. Güzel bir mantar avı diyoruz. Neden güzel bir mantar avı? Çünkü bu güzellikler buldukça mantarımız güzelleşiyor arkadaşlar. Şöyle bakın, e, burada var. Buralarda daha çıkıyor. Şurada var. Bu şekilde e, devam edelim bakalım daha neler bulacağız. Şöyle size mantarın bulunduğu merayı da göstereyim. Evet, az bir ilerledik arkadaşlar ve şu doğal güzelliğe bakar mısınız? Resmen doğa sanatını göstermiş. Bu güzel mantikaları bizlere resmen daha da böyle süsleyip püsleyip sunmuş. Tabii hemen sağına soluna bakıyoruz daha var mı diye. Çünkü bulduğunuz mantarın hemen etrafında, ya bu birçok mantarda geçerli. Bulduğunuz mantarın etrafına hızlı bir şekilde bakarsanız, yanındaki dal, yaprak, ot vesaire kaldırıp bakarsanız e, sizi e, şahane sürprizlerle karşılayabilir. O yüzden bunu şiddetle tavsiye ediyoruz. Mantarlarımızı alıp yolumuza devam ediyoruz. Evet, mantar dostları, yine güzel bir e, öbekle karşılaştık. Şöyle bakın. Bunları ellemeyeceğiz. Şunlardan alacağız. Bu diğerleri büyüsünler çünkü. Ya bazen kızdığımız bir konuda geliyorlar, bunları bu kadarcıkken arkadaş kesiyorlar. Yani bir avuç şey. Beklese üç gün zaten bir tanesi bir avuç olacak. Maalesef e, insanımız sabırsız. Evet arkadaşlar, bugün yine e, Erdoğan hocamla beraberiz.
Ha maşallah.
Bakın. Bir de şu bulduğumuz güzelliğe bakın. Nerede çakı bıçak hocam? Koyalım şunu üstüne ya, görsünler. Büyüklüğü, heybeti. Tam bir çakı boyundaymış. Tam bir İşte böyle oldu mu çok şahane oluyor hocam ya. Bunu var ya. Hiç bu kadar daha denk gelmemişti burada. Evet arkadaşlar, tam gaz biz devam ediyoruz. Çok bereketli bir gün olacak gibi duruyor. Şimdiden iki sepete yakın mantar toparladık gibi bir şey. Bakalım devamında nelerle karşılaşacağız. Nasip diyelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle güzel, şöyle güzel bir sepete yakın mantarımızı şu an için topladık. Ee, şimdi devam edeceğiz. Bunları arabaya bırakalım. Gösterelim dedim. Ondan sonra ee, hızlı bir şekilde ikinci yarıyı devam edeceğiz arkadaşlar.